Selamun aleyküm, merhabalar değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, değerli takipçiler. Bugün yine Sakarya'yı Geziyorum isimli formatımızda sizlerle birlikteyiz ve inanılmaz güzel bir hava var. Harika bir atmosfer var ve bugün neredeyiz? Hemen şöyle arka tarafa sevgili kameramanım Hüsamettin Çağlar'ın sabitlediği gibi Tersev'in olduğu yer. Tersev nerede? Tabii ki Sakarya'yı bilmeyenler muhtemelen hiçbir fikri yok nerede olduğunu. Peki biz bu programı neden yapıyoruz? Ülke dışından, şehir dışından Sakarya'ya yolu düşecek olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, dostlarımıza Sakarya'da nerelere gidilebilir, nerelere gidilirse keyif alınabilir anlatmaya gayret gösteriyoruz. Ve dolayısıyla aslında şehrin geriye dönük bin dokuz yüz yetmişli yıllar itibariyle şehrin simgelerinden biri olan, yıllarca Sakaryaspor Futbol Kulübü'ne ev sahipliği yapmış Sakaryaspor Stadı'nın olmuş olduğu, eski haliyle olmuş olduğu bölgedeyiz. Yani şimdiki ismiyle Millet Bahçesi'ndeyiz sevgili izleyiciler. iki bin yirmi yılında Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete sokmuş olduğu ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açılışı gerçekleştirilen Millet Bahçesi'nde inanılmaz görüntüler var. Birazdan kıymetli kardeşim Hüsamettin'in vizöründen atmosferi göreceksiniz ve burada hemen karşımda, ben burada sunum yaparken iki tane kıymetli kardeşim var. Onlar da hemen arkamızda bulunan bir platformda basketbol oynayıp potaya üçlük atmaya gayret gösteriyorlardı. Onlardan da burayla ilgili fikirlerini ben rica edeceğim. Evet sevgili Hüsamettin, devam ediyoruz. Değerli izleyiciler, ilk girişte bir şeyler ifade ettim burasıyla alakalı ama biraz daha detay vermem gerekiyor. Hem sağımda hem solumda iki tane çok karizma, inanılmaz güler yüzlü iki tane genç kardeşimiz de gördüm. Oyun oynuyorlardı. Hatta ben de onlara biraz eşlik ettim. Üçlük atarsın atamazsın falan filan. LeBron James attım elbette. Ama maalesef potaya girmedi. Olsun, canımız sağ olsun. En azından eyleme geçmiş olduk. Hemen sağ tarafımdaki ilk karizma kardeşime mikrofonu uzatmak istiyorum. Öncelikle deminki oyununa beni dahil ettiğiniz ve bana göstermiş olduğun hedeften dolayı sana teşekkür ederek normal iki bin yirmi yılında faaliyete geçmiş olan Millet Bahçesi'nde her yıl Büyükşehir Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği sanat ve kültür programlarının yanı sıra konserlerle de başta Sakarya halkımız olmak üzere ülke halkına hizmet veren bir nokta. Bugün de bir Mayıs İşçi Bayramı ve sizin gibi iki tane genç kardeşim basketbol oynarken yakaladım. Biraz duygu ve düşüncelerini alalım senin.
Yani çok heyecanlıyım şu anda. Sizi gördüğüm için özellikle.
Teşekkür ederim.
Yani bilmiyorum, biz eğleniyorduk. Sizi görünce daha mutlu olduk.
Şu an daha da mutluyum. <laughs> Sizle beraber olmak.
Eksik olma. Çok teşekkür ederim. O mutluluk bize de ait. O hissiyatı bize veriyorsun çünkü. Ee, Allah gönlünüze göre versin. Peki normalde e, rutinin var mı? Böyle hani hafta sonları boş vakitlerde mi gelirsin gidersin, yoksa buraya gelme amacın ne?
Ya,
Biraz burayla ilgili biraz düşüncelerini, duygularını anlatır mısın?
ya burası gayet güzel bir mekan. Ya yeşillik dolu falan. İleride kütüphane falan var. Hem ders çalışmak için geliyorum hem eğlenmek için arkadaşlarımla, sosyalleşmek için. Hepsi için çok güzel bir mekan. Ya çok ferah bir mekan. Onu da çok seviyorum. Havası güzel.
Konserler ve Büyükşehir'in bu her yıl yapmış olduğu konserler, sanat programları, onlar için neler düşünüyorsun? Büyükşehir'in yapmış olduğu bu hizmete ne diyorsun?
Güzel, eğlenceli oluyor. Yani sık sık olsa daha iyi olur ama olduğu kadar güzel olacak.
Olacak olacak. İnşallah sürekli olacak.
Ya olduğu zamanlarda tabii ki de katılıyorum, izliyorum. Çok güzel ve çok güzel. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, kıymetli, yakışıklı kardeşim sağ olsun, inanılmaz güzel duygularını bizlere aktardı. Sağ olsun. Beni de çok mutlu etti açıkçası. Çünkü ben de kıymetli kardeşimle tanıştığımdan dolayı inanılmaz mutlu oldum. Evet, e, kıymetli dostlar, burası çok geniş bir alan. E, detayları elbette sevgili Hüsamettin Çağlar kardeşim vizöründen, ekranından her biriniz göreceksiniz. Gerçekten mutlaka ama mutlaka Sakarya iline geldiğinizde burayı es geçmeyin. Gelin ailenizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla hoş vakit geçirebileceğiniz, bol oksijenli, özellikle yaz sezonlarında kültür sanat etkinlikleriyle ve konserlerle de e, ciddi anlamda çalışmalar yapan Büyükşehir Belediyesi'ni de özellikle gönülden kutluyoruz. Buradan kıymetli belediye başkanımız Sayın Ekrem Yüce'ye de e, Sakarya halkı adına gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen sol tarafa girişte tanıtmıştım kardeşim ama kendisini yine tanımak istiyorum. Biraz kısaca kendinden bahseder misin?
E, ismim Mert Batman. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Birinci sınıftayım. Doğduğumdan beri Sakarya'dayım. Burası güzel bir yer. Zaten doğası falan, insanları da güzel. Gayet anlayışlı, yardımsever insanlar var. Onun dışında
Burayla ilgili düşüncelerini alalım. Sakarya Büyükşehir Belediyesi müthiş bir çalışma. iki bin yirmi yılında faaliyete geçti. Biliyorsun tüm Türkiye'de aslında böyle arazilere ihtiyacımız var. Milletin kullanabileceği millet bahçesi. İçinde de arkada gördüğünüz ters evle beraber Millet Kıraathanesi'nin olduğu, bir sürü insanların gidip rahatlıkla sıcak soğuk içecek yiyebildiği ve gıda yiyebildiği kafeteryasının da olduğu sosyal bir alan. Neler hissediyorsun? Burayla ilgili düşüncelerin neler?
yani Millet Bahçesi tam ailelere göre bir yer aslında. Çocuklarını rahatça getirip e, eğlendirebilecekleri, oynayabilecekleri bir yer. Havası falan çok güzel zaten. Arkamda zaten ters ev var. O da değişik bir aktivite olabilir onlar için. Onun dışında kütüphanesi falan var öğrenciler için gayet çalışıp sohbet edebilecekleri bir yer.
E, Millet Bahçesi'nin karşısında da Kent Park var ayrıca. Orası da güzel bir yer. Burası kadar olmasa da tabii. Burası da güzel yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Nasıl yapıyorsun? Böyle fırsat buldukça mı geliyorsun?
Yani genelde arkadaşlarım müsait oldukça, ben müsait oldukça çıkıyoruz, geliyoruz. Zaten çok açık ve rahat bir yer olduğu için sorun olmuyor açıkçası.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de iyi, iyi eğlenceler diliyorum. Her iki yakışıklıya da bana bu vakit e, süreci ayırdıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Evet efendim, hemen arka tarafta görmüş olduğunuz bir platform var. Yeşil siyah gözüküyor. Senelerce Sakaryaspor'a ev sahipliği yapan bir yerdi bu bölge. Aslında Sakaryaspor eski stadı, Atatürk Stadı'nın olduğu yerin hemen içindeyiz biz şu an. Tabii ki iki bin yirmi yılında Millet Bahçesi olarak faaliyetine başladı ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından açıldı. Birbirinden farklı etkinliklerin yapılabildiği ki özellikle yaz akşamlarına ev sahipliği yapan çeşitli konserlere, festivallere, farklı etkinliklere ev sahipliği yapan bir platform oldu. Hemen arka tarafta havuz var, muhtemelen detaylarda göreceksiniz ve onun arka tarafında da amfiteyatro olarak tabir edebileceğimiz ama eskiyi, nostaljiyi bozmamak adına bırakılmış eski Sakaryaspor'un kale arkası olarak tabir ettiğimiz tribün kaldı efendim. Evet sevgili izleyiciler, birçok farklı yeri gezdik. Tabii ki Millet Bahçesi'nin içerisinde birçok farklı aktiviteyi yapabileceğiniz platformlar var demiştik biliyorsunuz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yerde de Luna Park var. Buraya gel, geldiğinizde ailelerinizle birlikte çocuklarınızı rahatlıkla eğlendirebileceğiniz bir platform. Hemen onun yan tarafında ise Yeşilay'ın yeni işleme sokacağı, yani hizmete alacağı bir yer var. Gençlik merkezi olarak faaliyetlerine başlayacak. Ee, hemen sağ tarafımda da kameramanın muhtemelen gösteriyor. Şu an inşaatı bitmiş durumda. Ee, çok kısa zaman süre içerisinde iç dizaynı da tamamlandıktan sonra gençlerimizin hizmetine sunulacak. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete almış olduğu Bu müthiş alanda birazdan Millet Kıraathanesi ve hemen yanında bulunan Belpaş'a ait olan kafeteryayı da gezerek programımızın sonuna geleceğiz efendim. Evet sevgili izleyiciler, Millet Bahçesi'ne geldiğinizde bir soluklanalım, sıcak veya soğuk bir şey içelim diye düşündüğünüzde veya herhangi bir öğünde, öğlen, sabah kahvaltısı olabilir, akşam yemeği olabilir, biraz bir şeyler atıştıralım diye de düşündüğünüzde hemen arka tarafında görmüş olduğunuz Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerinde sıcak, soğuk ve ara öğünlerini yiyebileceğiniz bir kafeteryası var. Hemen onun yan tarafında ise Millet Kıraathanesi olarak adlandırılan gençlerimizin gelip kaynak kitaplar okuyabildiği, dünya klasiklerini okuyabildiği müthiş bir kütüphane de söz konusu. Sakarya'ya geldiğinizde gerek doğasıyla, gerek oksijeniyle, gerek nostaljisiyle iç içe olabileceğiniz Millet Bahçesi'nde her türlü alanda keyifle vakit geçirebilirsiniz diyorum efendim. Her zaman olduğu gibi videomu şu mottomla bitirmek istiyorum. Durma, yola çık. İnan ve başar. Bugün birinin kahramanı ol. Kalın sağlıcakla efendim.